Sadaka vermenin gizli gücü. Hayırsever olmak güzel bir şey. İnsanı pozitif sularda yüzdürür. Fakat her ay sadaka vermek sizi zengin eder. Çünkü çekim yasası kanunları işlediği sürece zenginliğe giden en önemli yol sadaka vermekten geçer. Sadaka ile muhtaçlar sevinir ve sadaka verenin sevabı artar. Sadakanın manevi yararlarını biliyoruz. Peki sadaka ile ilgili gizli bir yasanın işlediğini de biliyor muydunuz? Sadaka vermek malınızı azaltmaz, aksine çoğaltır. Çekim yasası gereği veren alır, alan verir. Fakat bu yasanın bir de bilinmeyen daha büyük bir özelliği vardır. Zengin gönüllülükle veren, verdiğinin daha çoğunu katlanmış bir biçimde alır. Açgözlülükle alan ise aldığının daha çoğunu katlanmış bir biçimde verir. Uzun zamandır pintilik yapıp kimseye bir şey vermeyen, hatta kendine bile bir şey almayan kişinin cebinden para enerji olarak gider. Ya bir eşyası bozulur, ya ceza gelir veya uzayın çöpçüleri gibi hırsızlar tarafından parası çalınır. Bu tabii ki bir hastalık ve bir kaza olarak da gelir. Hiç şaşmayan alma verme yasasının dengesi bozulursa enerji akacak yer bulur. Çünkü yaşamda her şey enerjiden ibarettir. Bu yasalardan haberi olan elite kesimler bugüne kadar sır gibi sakladıkları bu bilgilerin günümüzde internet aracılığı ile yavaş yavaş ortaya çıktığına şahit oluyoruz. Avrupa'da kiliseler aracılığı ile insanlara iyilik yapmayı ve kazancının %10'unu sadaka vermeyi öğreten bir sistem var. Avrupa insanları bu yüzden sadaka konusunda çok cömert davranırlar. Çoğu Avrupalılar 3. dünya ülkelerinde görmedikleri bir manevi evlat edinip her ay para yollarlar. Aylıklarının %10'unu hayır işlerine bağışlarlar. Neden mi? Çünkü bilirler alma verme yasasının şaşmadan işlediğini. Toprağı cömert ülkemiz, her yönden zengin vatanımızın insanları ekonomik zorluk yaşarken Avrupa bağışlar yapar.
Geçelim devletleri. Bir dalı budadığımızda ne olur diye soralım kendi kendimize. Yerinden bir sürü dal fışkırır. Bir tohum verir ağaç toprağa. Toprak ondan kocaman bir ağaç yaratır. Bu yasa şaşmaz. Veren verdiğinin çokça katını geri alır. Deneyin ve görün. Bu ayki kazancınızın %10'unu ihtiyacı olan bir aileye gönülden bağışlayın. Onların sevincini hissedin. Sonra o parayı düşünmeyin. O para size mutlaka katlanıp geri gelecektir. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve uyanış sizinle olsun. Hoşça kalın.